Rabbim, eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz ama sen dilersen çıkar ve sen o doğruyla içimizdeki nice eğriliği de düzeltirsin. Fert ve toplum olarak o kadar çok eksiğimiz ve hatamız var ki ancak senin yardımınla giderilebilir. Yalnız senin rahmetinle affedilebilir. Bizi bize bırakma Ya Rab. Bizi zat-ı cemalinden gayrısına bırakma. Rabbim, cüz'i irademi külli iradene, cüz'i kuvvetimi külli kudretine, cüz'i ilmimi külli ilmine ve cüz'i merhametimi her şeyi kuşatan rahmetine teslim ve havale ediyorum. Hayırlı olan benim eksiğimle beklediğim değil, senin istediğin ve takdir ettiğindir, biliyorum. Hallerimi ıslah ve hep razı olduğuna tebdil buyur. Niyaz ediyorum. Rabbim, hayatın muhtelif ağırlıkları altında gafleten senin razı olmadığın şekilde kullarını incittiğimiz, kalplerini kırdığımız halleri sen tamir eyle. Çekişmelerimizi hayra, nizalarımızı sulha ve kırgınlıklarımızı senin için arınmış olan helal sevgi ve dostluklara tebdil eyle. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin, bi keremike ya Ekremel Ekremin. Amin.